Arkadaşlar merhaba. Size Olivier birinci kartımızın üzerinden ilmek sayma nasıl olur onu anlatmaya çalışacağım. Hemen arkadaşlar baş kısmımızı ördüğümüz kısımdan geliyorum. Ben 17'ye kadar örmüş olayım arkadaşlar. Bu tarafta da 17'ye kadar geleyim. Geldim. Şimdi arkadaşlar 17'nin başına baktığımızda bizim nasıl başlıyorduk biz? Kenar ilmeğimiz 4 adet, sonra çeviriyoruz. Bir ilmekten 3 çıkarımız, çeviriyor, sol çaprazımız, sol kes, dola, dola, sağ kesimiz var. Biz bunu ördük. Sayalım. Bizim kenar ilmeğimiz 4 ilmekti. Çeviriyor yaptık. Bir ilmek. Bir ilmekten 3 çıkarttık. 3 ilmek. Bir tane çeviriyorumuz var. Bir tane birebir çaprazımız var. Sola çaprazımız var. 2 ilmek. Sonra iki tane, bir tane sol kesimiz var. 2 ilmeklik. 2 ilmeklik sağ kesimiz var. 4 ilmek. Biz baş kısmımızı ördüğünde 4, 6, 7, 8, 11, 15. 15 ilmek olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kenarla birlikte 15 arkadaşlar, yanlış olmasın. Gelelim. Şimdi tekrar hesap edelim arkadaşlar. 4, 8, 4, 8, 10, 11. Yani bizim Şu kadarımız 11. Kenar hariç. 11 ilmek. Gelelim orta yeri hesap edelim arkadaşlar. Biz çünkü toplam ilmek sayısını bulmak istiyoruz. Sol kesimiz, sol kes, dola dola sağ kes, çapraz, çevir ör, bir ilmekten 3 çıkar, çevir ör, bir ilmekten 3 çıkar, çevir ör, sol çapraz, sol kes, dola dola sağ kes. Sayalım arkadaşlar. Şimdi sol kes, dola dola sağ kesi bir sayayım. Buradan 4 ilmek. Çapraz deyince 2 ilmek. Şurada bir çeviriyorum burada var. Bir çeviriyorum burada var. Bir çeviriyorum burada var. 3 tane çeviriyorum var. Sonra 2 adet de bir ilmekten 3 çıkar, bir ilmekten 3 çıkartım var. Oradan bana 3, 3, 6 ilmek geliyor. Şurada bir tane çaprazım var. 2 ilmek. 2 ilmek burada, 2 ilmek burada. Sol kes dola dola sağ kesten de 4 ilmek geliyor arkadaşlar. Şimdi toplayalım. 4, 4 ilmek, 6, 9, 15, 17, 21. Benim ortam 21. Ama biz bunu yaparken şalda 3 olarak saydık. 3 ilmek olarak say, yani 3 tekrar olarak saydık. 3 ile de çarpacağız. 63 ilmek. Benim tekrarlarım bitiminde 63 tane ilmeğim olacakmış. Şimdi gelelim son kısma arkadaşlar. Son kısmında da benim sol kes, sol kesim, dola dola sağ kesim, çaprazım, çeviriyorum, bir ilmekten 3 çıkarttım, çeviriyorum var. Bakıyorum arkadaşlar hemen.
Şurada benim 4 ilmeğim, sol kes dola dola sağ kesten 4 ilmeğim geliyor. Sonra birebir sola çaprazdan 2 ilmeğim geliyor. Bir ilmek burada çeviriyor. Şurada da bir ilmek çeviriyor var. 2 tane. Sonra bir tane de 3 ilmeğim geliyor. Toplamda 4, 7, 9, 11. Benim toplama gelirsek arkadaşlar hemen hesap makinesini alalım. 11 başta ilmek sayım vardı. Benim ortadaki her bir tekrarım 21'di. 3 tane tekrar yaptım. 63. Sonra en sonda da 3 ilmeği 11 ilmeğim vardı. Onu da hesap ettim. Ben çok hani ilmeklerle kenarları hesap etmeyeyim diye toplamdaki 4 sağdaki 4 soldaki kenar ilmeğini hesap etmedim. Benim 17. sıramda toplam ilmek sayım 85 olacakmış arkadaşlar. Bakalım 85, hemen 85'i buraya yazalım. 19. sıra benim bu ihtiyacımı karşılıyor mu? Ona bakalım. Hemen şöyle altı kaydıralım. Hemen şurayı da 17'yi de aşağı kaydıralım. Burada 11 ilmek. Burada her birinde 21 tane. Burada da 11 tane. Benim eğer hani 3 tekrarları tekrar hesap etmeyeyim. Hani 21 olarak saydık ya, hadi 63. Ben bunun bir tanesini sayayım. Sayayım arkadaşlar. Şurayı fazla kesmişim. Şurada bir tane çeviriyorum. İki tane sol çapraz çeviriyor. Sol çapraz çeviriyor. Sonra sol kes, dola dola sağ kesim. Şimdi şuradan 2 ilmeğim var.
Şuradan 2 ilmeğim var. Sağ kes yaparken 2 ilmeğim var. Ya da şuradan göstereyim arkadaşlar. Dur baştan başlayayım. Şuradan çevir yaptım bir ilmek. Sonra sol çapraz çevir, sol çapraz çevir, 3 3 6 ilmek. Sonra sol kes, dola dola, sağ kes. Bunda da 4 ilmek kullandım. 6 4 1 toplam 11. Benim 17'nin baş kısmı neydi? 11 ilmekti. Demek ki ilmekte hata yok diyoruz arkadaşlar. Gelelim ortaya. Ortada da sol kes, dola dola, sağ kes. Bunda 4 ilmek kullanıyorum. Sonra kırmızı içeriye geldim. Çevir çapraz, çevir çapraz. Burada da 6 ilmek kullandım. Şurada bir tane çeviriyorum var. Sonra çapraz çevir, çapraz çevir. 3 3 6 ilmeğim var. Sol kes, dola dola, sağ kes. Burada da ben ilmeği örerken 4 ilmek kullanacağım. Sayıyoruz arkadaşlar. 4 4 4 6 6 1 toplam 21 ediyor arkadaşlar. 21. Benim aşağıdaki sayım neydi? 17'deki 21'di. Demek ki ilmek problemim yok arkadaşlar. Kart oturuyor. Ama görsel olarak da oturması lazım. Tabii ki. Gelelim şuraya arkadaşlar. Gelelim 17 17 şunu da aşağı alalım. Sol kes, dola dola, sağ kes yaparken ben 4 ilmek kullanıyorum. Sonra çevir çapraz, çevir çapraz derken ben 6 ilmek kullanıyorum. Bir tane çeviriyorum var.
Burada da bir ilmek kullanıyorum. 6, 10, 11. Benim 19. satırımı örerken kullanacağım ilmek sayısı 11. 17'de ördüğümdeki oluşacak ilmek sayısı 11. Arkadaşlar, ilmek sayımını bu şekilde yapıyoruz. Siz bazen bizlere attığınızda hani sıra satır şu, hani kartta problem mi var dediğinizde biz bu sayım işlemlerini yapıyoruz. Sizin modelinizi alıyoruz. Üzerine getiriyoruz şablonu. Ona göre bu şekilde doğrulama yapıyoruz. Sizler de bu doğrulamayı yapıp kendiniz yapabilirsiniz. Bu konuda hani kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. İlmeklerin sayma yöntemini biz hani bakıyoruz sizin nerenizde hata var. Şurada bir ilmek fazla yaptın ya da iki ilmek eksik yaptın. Şurada bir problemim var. Oraya bak derken bundan çok faydalanıyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.